Merhaba Mis Mutfak takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında uzadıkça uzayan harika bir kuymak tarifi vereceğim. Kuymağın kıvamını tutturamayan arkadaşlarım mutlaka bu videoyu izleyin. Sizin için önemli püf noktaları verdim. Şimdi detaylıca yapımına geçiyorum. Ocağımızın kahve gözü tabir edilen en küçük gözünde ve kısık ateşte yapacağız kuymağımızı. Bakır tavamızı ocağımıza yerleştirelim ve elli gram tereyağını ekleyelim. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar tereyağı oluyor. Tereyağı iyice eridikten sonra bir yemek kaşığı dolusu mısır ununu ekliyorum. Ve yine kısık ateşte kavurmaya başlıyorum. Altın sarısı bir renk alana kadar mısır unumuzu kavuracağız. Rengi bu hale dönüştükten sonra yarım su bardağından bir parmak fazla suyumu yavaş yavaş ekliyorum. Kullandığınız su miktarı kuymağın kıvamını belirleyen en önemli etkenlerden bir tanesidir. Yavaş yavaş suyu ekledikten sonra hemen o arada bir çay kaşığı silme tuzumu ekliyorum. Ve geriye kalan az miktardaki suyu da ilave edip tekrar karıştırmaya başlıyorum. Su ve mısır unu iyice birbirine karıştıktan sonra peynirimi ekleyeceğim. yetmiş gram Karadeniz tel peyniri kullandım. Yani şöyle bir dolu avuç diyebilirim sizlere. Çok aşırı kullanmayın. O zaman kuymağınızın kıvamı akışkan değil daha sert olur. Peyniri yerleştirdikten sonra hiç dokunup karıştırmıyorum. Peynir yumuşamaya başladıktan sonra yavaş yavaş karıştırarak mısır unuyla birleştiriyorum. Kullandığınız peynir çok çok önemli. Özellikle kaşar peyniri asla kullanmayın. Çünkü ben kaşar peynirini e, defalarca kez denedim. Kesik kesik bir kıvamda oluyor kuymak. E, onun yerine Karadeniz tel peyniri, çeçil peyniri, kolot peyniri ya da e, akışkan eriyebilen yağlı bir dil peyniri, Hatay lavaş peyniri gibi peynirleri kullanabilirsiniz. Evet, peynir tamamıyla eridi ve tereyağı da kuymağın yüzeyine çıktı. Artık bu muhteşem lezzet yenmeye hazır durumda. Gerçekten kıvamı da muhteşem oldu. Kullandığınız su miktarı ve peynirinizin kalitesi bu akışkanlığın en önemli unsurlarından bir tanesi. O yüzden anlattığım detaylara lütfen dikkat edin. Kuymak sıcağı sıcağına tüketilmesi gereken bir lezzet. Kahvaltı sofranızı tamamıyla hazırladıktan sonra e, yapmaya başlamanızı tavsiye ediyorum sizlere. Çünkü durdukça, bekledikçe içindeki peynir sertleşecek, akışkanlığı da kaybolacaktır.
Verdiğim ölçü iki kişilik bir ölçüdür. Daha fazlasını yapmak isterseniz malzeme listesini katlayabilirsiniz. İnşallah sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimle ilgili sorularınız, görüş ve önerileriniz olursa bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Farklı ve güzel tariflerle tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.